Ben bu kasayı açıyorum. Buradan katlıyorum. Video başlıyor. Evet. Oo, katladık. Yo.
Fit fit profit profit.
Ya, ne? Devam mı? Devam mı?
Devam devam.
Devam, devam, devam. Devam abim, devam. Kasa açılış sesi. Neon Oir. O fade mi? Yok, fade değil. Neon Oir. Devam mı?
Tamam devam devam.
Devam, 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 devam.
Fitliyor şu an.
Devam.
Güzel bir şey katlarsak bayağı iyi.
Devam, devam, devam. Devam. Bu site arkadaşlar, site progame bu arada. Bu sitede bakın çubuk yok.
Cortex mi geldi?
Neon Air. Evet, Neon Air çok kötüymüş.
Ne pardon.
Bu site biraz daha diğerlerinden kötü. Ama bu kötü olduğu anlamına gelmez.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar son videoya bayağı ilgi göstermişsiniz. Çok mutlu olduk. 423 izlemiş galiba.
436 kardeşim, bir yanlışın var. O yüzden burada da bir yadigar olarak 0.41'likten ne yapıyorduk?
Bir dakika.
Bir dakika, iki tane açıyorduk, sonra AK Asimov geliyordu değil mi? Tabii ki de öyle oluyordu. Bu sitede bak şu çubuk yok ya. Orada bir tane çubuk olması lazım ya. Abi. Evet.
Ha arkadaşlar şimdi son videoyu böyle bir 3000 yapalım arkadaşlar. Güzel bir çekiliş gelsin bakın.
Son video 3000 olursa bıçak vermeyeni de çok sevsinler.
Yapın ya şunu 3000.
Arkadaş olarak. 16.48 var mı? 16.66 yok. Bir tane Kolezyum kasası. Sen de istiyorsan bir tane kasa söyle de onu da açalım. Hep ben açıyorum.
Tamam tamam açarız ya.
Bak sinirlendim. Birazdan rage atacağım. Zaten geçen videoda siteyi o kadar şey yapmış.
Ya bu kadar çöp bir batırış olmadı ya. Çık şuradan. Aşağı doğru in. Bakayım güzel kasa var mı? Covert'tan açalım bak. İki tane aç Covert'tan.
Bak bu gelecek. Bir de bu gelecek.
Tamam Covert'tan aç abicim.
Zaten bu gelirse Allah, bir tane açtım yanlışlıkla. O zaman bu gelecek kesin. Bu ne kadar?
Ha katlıyoruz izle.
İzle. Ha, bizon geldi.
Katladık. Al. Bir tane daha aç abicim. Seri.
2 tane mi, 3 mü? 4 mü? 5 mi?
2 2 2 2 2.
2 mi? Hızlı mı?
Hızlı.
Hızlı açtım. Evet.
Evet.
Tamam, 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 tamam.
Tamam. Fitledi fitledi. Bir tane aç şimdi çıkalım.
Bu arada yine mi katladık? Aa, yanlışlıkla 2 tane.
Ya kardeşim sen ne kolsuz bir adamsın ya.
Artık yapacak. Ağlayacağım şimdi. Ben hayatımda bu kadar aşağı. Saved off geldi. P250 geldi. Katladık oğlum. Ya ağlama o zaman ya.
Tamam bir tane aç hemen. Bir tane aç, bir tane aç.
3 tane açarsak fena çakacak biliyor musun bize bak.
Ya aynen öyle.
Biz kanmayız, ezberledik.
Evet, 5-7.
Tamam.
Ben ne dedim? Orayı kes, buraya yapıştır.
Bu
İşte.
bir tane daha aç bak. Bir tane açıp çıkıyoruz şimdi. Bir batırsın iyice.
Tamam hadi.
Böyle bir iyice girsin.
Bakma. Hatta dur şöyle yapalım. Acaba ne geldi bakalım. İyi, iyi gelmiş, iyi gelmiş.
Al, al aynen.
Katlamışız, katlamışız.
İyi iyi.
Bu arada çok mu katladık bakayım? İyi, iyi, iyi. 0.17.
Bak benim kasalar katlatıyor. Girdin bizi batırdın ya.
Hadi söyle o zaman biraz daha. Ne açayım?
Tamam, Dolphin aç bir tane.
Dolphin mi?
Evet.
Nerede?
Dolphin aç, garanti katladık.
Bir tane.
Aynen öyle.
Ha bu gelecek. Göreceğiz.
Ha, görürsün eldiven nasıl çıkıyor.
Hadi hadi. Ha, ha. Ben bunu böyle tutayım da buraya şey koymamışlar. Bari biz koyalım. Ya onu da biz yapalım.
Yakındı.
Yakın, yakın, yakın.
Al Cyrex. Fitti bak, katladı.
Konuşma. <laughs> Bir tane daha açıyorum o zaman. Bu gelecek. İnşallah o gelir. Şöyle ben koyayım da ne geldiğini anlayayım.
Bu arada ikincisi batırır ya.
M4 aman aman. Aman aman.
Ya sen işi bilmiyorsun ya. Harbi bilmiyorsun.
Arkadaşlar upgrade yok, bir şey yok. Böyle site mi olur? <laughs> Yani bak zaten bu sitelerde GoCS şey falan. Upgrade gelmeden önce de zaten açıyorsun, ne batıyorsun ne kar ediyorsun. Sonra video 45 dakika olmuş. Zar zor kese kese 16 dakikaya düşürdük ya. Biz adamlara atıyoruz videoyu, onlar da izliyor, kontrol ediyor.
Harbiden ya.
Adamlar şimdi uzun video atsak vermeyecek mi daha para?
Sonra dedim ki komutana. Oha güzel geldi lan.
Aa güzel mi bu? Güzel galiba. Güzel bence. 3.41.
Ya bu nasıl oğlum?
Evet, çok güzelmiş. Aa, iyi iyi.
Daha iyi olması lazım. En az 10 dolar olması lazım.
İyi iyi iş. Şşt, konuşma. StatTrak. Bir tane açıyoruz, AWP Wildfire geliyor.
Ya çöp kasa ya.
AWP Wildfire varsa gelir bak. Ama yokmuş işte. Olsa gelirdi.
Yine bize çöp kasayı açtırdı ya.
Şş, o kadar batmamışız be oğlum. Ha, en kötüsü geldi bak. Nerede? Evet. Kasa göstermiyor bile. O kadar kötü. Kapa kapa. Ne açalım? Sen söyle o zaman ya.
Şimdi gel abi aşağı in biraz.
Aşağı ineyim biraz.
Bak bir tane flicker kasası açıyorsun. Ama bir tane.
Bir tane. Bir tane.
Aynen öyle. Evet.
Bir tane.
Açıyorsun çıkıyorsun abi.
Bu geldi. Bu güzel ha bu arada. Keşke çekebilsek. Neyse bu video 3000 izlenirse çekerim. Mendi. Ne al işte.
Ben sana dedim zaten bir kere açıp çıkacağız.
Bak. Tamam 5 kas.
Ne?
İşte ne batıyorsun ne katlatıyorsun ama ufaktan ufaktan götürüyor. Sonra video bak yine rage atacağım o olur. <laughs> Şimdi güzel bir şey ve gelecek bize. Olmayacak.
Aç abi olmaktan. Hemen katlıyoruz şuradan. Ya harbiden ne bokum gibi bizde arkadaşlar ya.
Bak. Evet M4A4. Var ya bu var ya bende olsa aa Golden Coin.
Tamam iyi bu, iyi iyi.
Bu bile batırıyorsa ne iğrenç bir kasadır yani.
Tamam tamam bir tane daha aç. Bak bir tane daha aç.
Ya bak bir de bir tane daha, ha, bir tane daha mı?
Ya sen işi bilmiyorsun.
Bir tane daha.
Aç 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 bir tane.
Ha, açıyorum hadi. Lan M4A1 Golden Coin gel. Daha ne gelsin? Bu gelsin. Ha, Allah Allah. Gelsin.
Gelsin konuşuruz sen sonra. Ah.
Redline ha.
Bak görüyor musun?
Aldık başımızı gidiyoruz arkadaşlar. Ben bundan 3 tane açıyorum. Bu kasayı da abime hediye ediyorum. Güzel bir şey gelecek. Eminim. Bak bakmıyorum çünkü şunun geldiğini biliyorum.
Böyle saçma bir kasa görmedim.
Yeter.
Arkadaşlar ben bir yıldır.
Buraya montaj koyacağım mı? Tamam. AWP kasası mı AK mi? AK geç.
AK, AK, AK.
AK'den geçen sitede şey biz bayağı katladık.
Ya AK katlatmıyor ki gerçi ya.
Yo bayağı katladık ondan ama 0-10 0-10 hani böyle. Ya şu anda yanımda abim var. Buraya bir kurumuş boğazım koy. <laughs> Frontside mi geldi? Nerede o? Nerede ki? Hay. Glassfield mi covered mı?
Covered. Classfield açsana, bu kasa açmış, Classfield açma.
İkisini birlikte açamıyor muyuz ya? Tamam bir tane bundan açalım.
Tamam aç. Aç da bir batalım artık gidelim.
Ha aç da bakalım gidelim diyorsun. Ha izle şimdi. Bu geldi. Ne Cyrex. Şu gelse var ya götüm aç. Oha lan 7.91 iyi gelmiş, evet.
Oha iyi katladık lan. Aç aç bir tane daha aç ama ikili.
Konuşma şimdi bak ben. Saved off. Saved off.
Ya neyse fit fit fit.
Saved off'tan katladık biliyor musun az önce?
Tamam bas bir tane.
Gördün mü az önce Saved off'tan katladık? Gördün mü?
Gördüm.
Böyle saçma bir site. Yani güzel anlamda. Bu arada RP birikiyor ama RP'yi zaten bak ama ben ne dedim?
Bak bu 2 dolar. 2 dolar. Tamam bir tane daha aç. 2 tane aç, 2 tane.
Yani iki tane açayım, seni mi kıracağım? Şuraya bir çubuk koymaktan aciz misiniz be site? Ne geldiğini göremiyoruz ya.
<laughs> Harbiden.
Allah'ım ya yine katladık. Saçmalığa bak ya. Saved off'tan katlıyoruz ya. Bir de FAMAS geldi üstüne ne yapmışlar FAMAS'ın ya?
Erzurum'un sahası gibi ya.
Ya bu sport. Aa Hyper Beast. Yok. Arkadaşlar bir çubuk koyamadınız mı? Anlayamıyorum ya. Bak yine katladık ya. Zaten çakıyor. Çakıyor yani.
Ya 3 tane attın şimdi var ya paramızı yalayacak ya.
Çok kötü çakıyor. Yani yollayacak, gidecek, gidecek. Ama güzel bir şey gelirse de Blue Sport, Blue Sport, Kamera.
Bu kadar saçma bir site görmedim ben ya.
Yani bizi bir bir uğraştırmak için bak kafa atacağım ekrana olacak. İlla bundan diyor ki 5 tane açın alın gidin diye.
Alın başınızı gidin ya.
Oo öyle bir şey yok, çok pahalıymış. Yok öyle bir şey. Bastım ama yanlışlıkla basamamışım.
Sen işi bilmiyorsun ki ya.
İyi ki basamadım.
Bana bırak. O Mortis mi geldi lan?
Çıkar hatta Mortis. Bu daha güzel oğlum, ne Mortis?
Tamam. Odur. Ya çık kardeşim, ben bir tane açtıracağım ya.
Artık batalım. Dur kardeşim geçme.
Bütün kasaları kendine açtı. İn aşağı, in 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 in. Bir dakika. Şu ugly açsana. 4'te.
Ya bak güzel bir şey çıksın da diğerinde tüm parayı basalım. İkisi envanterde kalsın. En azından sonraki video için para biriksin.
Harbiden ya.
Video da kısa sürsün azmış.
Ya.
Böyle olmuyor. Oha Falcon Knife mı? Yok artık defa. Evet bok güzel geldi. Yani. 12.89 hala envanterde bir şey var mı kalmış? Belki var. Yok. Keşke olsa. Bir tane dragonlar açıp alırdık. Şöyle bir tane kolej bak. Basabildim mi? Basamadım. Ne geldiğini söyle.
Bas da kazan.
Hangisi geldi? Hangisi?
Ha, bu geldi işte.
Ha, bu geldi bak bir tane. Bir tane de bu geldi.
Yok bir dakika.
Ne?
5-7 gelmiş olabilir ya.
Bence de. Aa M4A4 gelmiş.
Oo.
Oo.
Aç bir tane, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Ya yürü git. Hadi açtım. AWP grafit gelmedi mi peki Yusuf?
Yok ya abi, Cyrex geldi.
Yine mi aynısı ya? Yeter artık lan.
Ya bu ne oğlum? Aç bir tane, bir tane daha aç sonra çıkar.
Ya bir tane aç sonra diyorsun ki bizi soyup soğana çevirsinler. Şurada kilodumuzdan boklanmaz. Ya yine mi aynı şey? Yok artık.
Bir tane daha, bir tane daha. Son, son, son.
Ya yürü git para. Bana batıyorsun diyenler. Hep aynı bok geliyor. Allah ağlayacağım şimdi.
Hep aynı bokun yeşili geliyor. Pardon mavisi.
Laciverti diyecektim ama olsun. Bak laciverti bile diyorum ya açlıktan. Çift Berat de gelmedi mi peki?
Deagle geldi bir tane.
Aha bak bu geldi lan.
Gelmemiş.
Yani cidden bu kadar mı bu ya? Nasıl bu kadar? Üstüne ne yapmışlar bunun ya?
Harbiden oğlum.
Hala 993 var ya. Az önce bitmedi mi bizim paramız?
993'e bir tane aç ya. Videonun sonuna doğru hep güzel bir şey çıkıyor ya.
O yüzden onu bekliyoruz biz de. O çıksın. Yoksa yani direkt alırız envantere gideriz. Mesela bu mu ya? Allah belanı versin.
Allah. Bir tane daha, bir tane daha.
Götümüze soktular az önce. Ne bir tane de bak. İnsanın bazen morali çok bozuluyor Yusuf. Bunları açacağız gelecek işte 8 dolarlık bir şey. Sonra gideceğiz.
Bulut Sports'u var ya.
Üstüne ne yapmışlar?
Zaten Bulut Sports Eyşan ya. Tam bir Eyşan.
Ama olsun. Daha RP'miz var. Ama RP'den bir şey yani. RP'den güzel bir şey çıkarsa biraz biz de başlık çıkarız. <laughs> Bizim derdimiz şu anda başlık çıkarmak olduğu için şuradan Glock 18 Fade çıkaracağız. Sonra. Evet, bok gibi kasa niye açtım bilmiyorum ama olsun. Oha lan.
Oha lan iyi geldi.
Aa.
İyi değil mi oğlum?
Aa. Aa.
Oo!
Ben ne dedim ama oha lan.
En iyisi gelmiyor oğlum.
Yo Fade var lan burada, ne en iyisi.
Yok. Hadi.
Kes lan. <laughs> 4.50'ye de tam bu envanterde dursun bence.
Evet.
Baktık sinirimizi alamadık, onu da satarız da şimdi. Şimdi sinirimize hakim olmam vakti. 3. Var mı 3? Açayım mı?
Aç aç 3'te aç.
Aç aç aç.
Garanti gelecek.
Garanti ne? Bu mu gelecek?
Aynen öyle.
Bu mu? Bu gelsin zaten o.
Yok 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 o gelmez.
Ha, gelmedi. M4 A1S Nitro, Wingshot, Flashback. Yani Flashback, Nitro o kadar şey nasıl bu kadar düşük?
Abi.
Üstüne ne yapmışlar Yusuf? Üstüne ne yapmışlar yani?
Sıçmışlar kanka.
Üstüne ne yapmışlar? Atasözü oldu ya, artık yeter. Atmosfer bu ne? Bundan var ya ne GoCS ne Antik hiçbir yerde açmadık biz bundan. İki tane de açamıyoruz zaten para.
Kanka çöp kasa çünkü.
Çöp. Belki ama az önce Glock 18 kasası çok muydu?
Yok.
Aman. Evet, hayır.
Ya.
Hayır, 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 hayır. Sıkıntı yok. Evet, Nova gelse daha iyiymiş gerçekten.
Allah'tan o geldi.
Aslında kasa o kadar kötü değil ama şimşek çakma sesleri size de geliyorsa
Ya yürü git, osuruyorum burada millet. <laughs>
çok fena. Altıma yapacağım birazdan. Ama video bitsin öyle yapacağım. Sonra videoyu iki kişi sunmak zor. Bak Royal Blue geldi mi? Gelmedi bence de gelmedi. Neo Noir? O da gelmedi.
Yok.
Blue.
Oo bu ne boktan site arkadaşlar ya.
Oo.
Çıkalım biz gidelim en iyisi.
1.96 hala da paramız var. Millet 2 euro ile ne alıyor biliyor musun millet?
Gir kardeşim Force atak attı ya. Ne diyor?
2, 8, 16. Kaç tane ekmek alıyor? <laughs> 7 tane, 6, 8 tane.
Fırın açıyorlar fena.
Bir bitcoin'imiz olsa var ya şu anda. Bir bok olmazdı. Sadece çok paramız olmaz.
Tamam hadi boş yapma da.
AWP açayım. Para var mı?
Aç. 3, 2.
Varmış. Bunu da açayım gidelim peki güzel bir şey gelirse. Kötü bir şey gelirse de minik kasadan geçen abimin yaptığı gibi Asimov çıkarız bir tane.
Tamam.
Ah be, gelmedi Asimov. Bu pavın üstüne ne yapmışlar ya?
İğrenç ya. Vallahi iğrenç ya.
Bizde de var bir tane pav da üstü böyle değil yani gerçekten ya.
Neon 20? Yok. Nerede?
Hiç gelir mi oğlum yani?
Ya nerede?
Adam akıllı konuş.
Paranız yok ya. Aşağılama lan bizi. Güzel bir şey var mı? Kaç paramız var? 1.84. Tam 1.84'de bir şey mi vardı burada? Yok. M4 A1S?
Ya aç da gidelim artık.
Aç da gidek harbiden ya. Hot rod gelse ne olur?
Ya Hot Rod gelmez oğlum, nereye geliyor?
Ha, bok gelir zaten. Nereye gelir? Yürü git. Briefing geldi izle.
Bu kadar boktan kasa açılımı yok ya. Ya videoyu siz izlemeyin arkadaşlar. Kapatın burada ya. Harbi diyorum bak. Neyse buraları keselim.
<laughs> Dur. Güzel bir şey çıkacağını hala inanıyorum. Hala inancım var. Hatta buradan Saved off gelecek. Ha bundan.
İnşallah.
İnşallah. Thomas Vales. Bak bu neden bu kadar ucuz? Bu çok güzel mesela. Nasıl bu kadar ucuz ya? Ben alırken geçen çok pahalıydı.
Aç abi bir tane daha kasa. Hadi yürüyüp gidelim ya.
Ne bir tane daha paramız yok.
41 dolar aç işte iki tane.
40 bin dolar diyor. Çocuğun gözü kör oldu ya. İçeridekini satacağım. Videoyu bir yarım saat daha uzattıracağım bak.
Ha, sonra editle Yusuf edit.
<laughs>
Tamam hadi.
Evet, gün gittikçe daha çok giriyor. Ama olsun. Ne bir mi vardı bizde? O zaman avlu açarız. Bu gerçek kesin.
Ya başka ne geliyor?
<laughs> Görsem açmazdım gerçekten. Cidden o geldi ya. Böyle bir şans olamaz ya.
Oha iyiymiş lan.
Çok iyiymiş kanka gerçekten. 0.43'e yok mu bir kasa? Ya ben izle.
Vardı 41.
Site zaten bunu bekliyor. Değil ki şunlar böyle kuruşları kalsın, böyle sürünsünler. Köpek iste. Buraları kesin. Bitti bence para. Bir tane de şey açarız. 4000 şey. Elite Build mi?
Bak bu Deagle bendeyken böyle değildi ya.
Elite Build deneyelim. Allah şimdi kafa atacağım. Bundan açıyorum bir tane. Geçen açmaya çalıştık bir tane bundan.
Aç bir tane oğlum ya.
Diyor stokta yok. Ya bu sonra site videoyu izliyor. Ne bok gibi şeyler çıkarmış. <laughs> Bir dakika, bir dakika.
İnanılmaz. Oha!
Oo, acaba kaç para? Dur bakayım. Oo, <laughs> yok o da. Nerede lan bizim şey? Nerede oğlum bizim şey? Dur lan bir dakika. Glock nerede? Glock. Ha burada. Oha. 8 8 16 clickbait var mı bir tane? <laughs> 8 8 16 15.
Bir şey değil mi? Bir dakika. 8 7 ufak bir hesap yap.
15 dolar yapıyor kanka.
15. Dur dur. Şöyle şöyle yaptık. Dragon Lore kasasına para birikti mi? <laughs> Nasıl amına koyayım? Nasıl? Aha RP'ydi bu.
Ne sakat bir adamsın sen ya.
Arkadaşlar video uzadı ama fazla uzatmayacağız. Hemen bir tane açıp batıp gideceğiz. Niyetimiz rahatsızlık vermek değil. <laughs> Çalıp çırpmak değil.
Oğlum daha açma lan.
Yok yok.
Bitir oğlum.
Tamam işte bir tane açacağız oğlum. Para ihtiyacı.
Tamam aç git ya. Aç şunu gidek ya.
İyice sıçtık sıvadık diyorsun ha.
Aynen.
Ha bu geldi şimdi, bizon geldi.
Bundan eldiven gelsin. Zaten devam edebiliriz.
Pet olsun. Bu bence güzel ama. Tamam ha.
Tamam bir sat bunu. Bir tane daha aç sonra gidelim.
Ya yürü git lan. <laughs> Ha yok ha.
Aç bir tane daha gidelim. Aç gidek işte.
Yok oğlum işte katlamışız. Niye batmaya çalışıyorsun? Sonraki videoya para birikti. Tamam şimdi ne kadar kaldı hemen bununla da bir yarım saat videoyu uzatalım. Nasıl paranız yok ya? Aşağılıyor Yusuf bize bir şey de. 3 tane açabiliyoruz mu bundan? O kadar fakir değilmişiz. Tamam. Bak burada bu açtığımız gibi kapanış falan da yapmayacağım. Direkt video bitecek güzel bir şey çıkmazsa. Evet.
Videoyu izlediğiniz için çok